Arkadaşlar merhaba, Matematikçi Abi kanalına tekrardan hoş geldiniz. Uzun bir süredir yoktum. Kendimce bazı işler yapıyordum. Birazdan bahsedeceğim zaten kısaca. Öğrenciydim, kanal açtığımda okulu bitirdim. Belli bir süre öğretmenlik yaptım. Ondan sonra yolumu değiştirmeye karar verdim ve şu an videoda görmüş olduğunuz üzere uçmaya başladım. Pilotluk eğitimine başladım. İlk lisansımı aldım. Eğitimlere devam ediyorum. Bu yüzden kanalı baya baya bir boşladım ama artık değil. Şöyle bir şey de var. Çıkmış sorular yapmıştık. Doğruda açılar, beraber çözelim gibi bir konsept geliştirmiştim. Beraber çözelime devam etmeyi düşünüyorum ancak artık yeni nesil sorulara odaklanmayı istiyorum. Bununla alakalı bir Instagram, TikTok sayfası açtım. Onların linklerini bırakırım. Takip etmek isteyen arkadaşlarım oradan takip eder. Artık yeni nesil sorular çözmek istiyorum. Daha çok ilgimi çekiyor ve matematik korkusunun gerçekten en çok bu alanda yaşandığını düşünüyorum. Çünkü şekli verdiği zaman, büyük bir hikaye verdiği zaman işte soruları hazırlayan komisyon diyelim. Öğrenciler paniklemeye başlıyor, bir şeyler yapamıyorlar, sıkılıyorlar, bunalıyorlar. Açıkçası ben buna kendi çapımda bir savaş açmak istiyorum. Ben öğrencilerin kendilerini geliştirmelerini istiyorum. Dolayısıyla artık yeni nesil konseptine geçiş yapacağım. Kanalın ismi kalacak, değiştirmeyeceğim. Soruları düzenli olarak buraya atacağım. Diyebilirsiniz Instagram'da da yok mu hocam bu sorular? Evet var. Onları bir kolaj yapacağım ve kolaj halinde burada paylaşacağım. İstediğiniz yerden beni takip edebilirsiniz. Bana motivasyon olması açısından abone olursanız çok sevinirim, çok mutlu olurum. Şimdi sorular geliyor, başlıyoruz. Çok teşekkür ederim.
Sorumuz şöyle. Bizim iki tane lastiğimiz var araçlarımızda. Bunların tur sayısı tekerleğin çevresinin kilometre cinsinden değerin çarpımı sonucu sürat olarak göstermektedir demiş. Burada hep böyle uzun uzun sizi oyalar uyutur. Dikkatli bir şekilde ihtiyacınız olanı alın. elli beş santim, elli yedi santim. Bunlara ihtiyacım var. elli beş santimde hız göstergesi yüz on kilometre saatmiş. Tamam. elli yedide ne olur diyor. Şimdi ne var benim elimde? Tur sayısı var ya arkadaşlar. Tur sayısı sabit. Smiley gibi böyle güzel bir okta çıkarmış olduk. Sabit mi tur sayısı? elli beşte yüz on kilometre kadar tur atıyorsa aralarındaki oran da aynıdır. Yani birimleri şu anlık es geçin. Ya iki milyona tekabül ediyor galiba ama o kadar kasmaya gerek yok. iki sayısı benim için önemli. elli beşe yüz on ise elli yediye arkadaşlar ne olacak? yüz on dört olacak. Cevap C seçeneği.
Bu sorumuzda bize güneşin doğuşu ve batışını temsilen bir resim vermiş ve sorduğu soru aslında basit. Diyor ki güneşin doğduğu yer ile battığı yer arasında
Saat kaçta bir açı yüz yirmi dereceyi görebilir? Şimdi basit mantık düşünelim. on iki ile altı arası ne kadar? altı saat. Kaç derece? doksan derece. O zaman bir saat kaç derece yapar? doksanı altıya bölerseniz eğer bir saat on beş derece yapar. Peki ben neyi arıyorum? yüz yirmiye. Burada doksanım var, çok güzel. Bu doksana biraz daha ekleme yapayım. otuz derece ekleyeceğim. O da ne yapacak? iki saat. Yani saat on dörtte biz bu şartı sağlarız. Bize yukarıda düzgün çokgenin tanımını vermiş. Formülü de vermiş. Bizim bu soruda bulmamız gereken şeyler neler? Düzgün çokgenlerin birbirlerinden farkları aslında. Bu açıları n eksi iki çarpı yüz seksen bölü n formülüyle bir açıyı bulursunuz. Veya pratik olarak bilirsiniz. Altıgendeki açı yüz yirmi derecedir. Beşgendeki yüz sekiz derecedir. Farkını alırsınız. Ne kadar kalacak burada? on iki kalacak. Gelirsiniz. Bakalım şuraya bir. Nedir burası? B demiş. doksan çıkaracağız. yüz sekizden doksan çıkaralım. on sekiz kalacak. B eksi A demiş. on sekizden on iki çıkarırsanız cevabımız altı olarak düşer. E, bize bu soruda birden on altıya kadar numaralandırılmış toplar ve dört tane torba verilmiş. Bir sayı tam kare ise onun kökün olduğu torbaya atacağız. Bize üç numaralı torbadaki sayıları sormuş. üçün karesi nedir? dokuzdur. Biz bu soruyu kanka metoduyla çözeceğiz. Nedir bu kanka metodu? Şimdi dört ile dokuzun arasındaki sayıları hızlıca bir yazalım. dokuzdan on dörde kadar da yazalım. on üç yazdım, süper. Şimdi bakıyorum arada kaç tane var? bir, iki, üç, dört tane var. Ortadan kestim. Kestim, süperiz. Ne yapıyorum? Bakıyorum bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane var. Normalde tam on üçün ortasından kesmek lazım ama on iki daha yakın bir kanka. Ne yapacağız? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sayı belirleyeceğiz. dokuz ve kankaları. Dolayısıyla cevabımız ne olacak arkadaşlar? altı olacak. Bize kare şeklindeki taşlarla döşeli bir park, aynı şekilde kare şeklindeki kaplamalarla oluşturulan bir yürüme yolu ve parkın içindeki alan verilmiş. Bize yürüyüş yolunun alanını soruyormuş. Biz kareden çok fazla istifade edeceğiz arkadaşlar. Şu bir tane kenara biz A desek, şurası sekiz A, burası da altı A yapar. İçerideki alanlardan ben A'yı çok rahat bulurum. sekiz A çarpı altı A eşittir yüz doksan iki desek, kırk sekiz A kare yüz doksan ikiye eşit olsa, bunları çıt çıt sadeleştirsek A kare ne kalır arkadaşlar? dört kalır. Ben bir karenin alanını biliyorum. A zaten iki edecek ama ihtiyacım yok. Neden? altı tane buradan var. altı da buradan, on iki tane kare böyle var. sekiz, sekiz, on altı kare böyle var.
dört de köşeler var. Ne yaptı arkadaşlar? otuz iki tane kare var, doğru mu? Yani otuz iki A kare aslında yürüyüş yolunun alanını verecek bize. A kareyi ne biliyorduk? dört biliyorduk. otuz iki çarpı dört cevabımız çok basit bir şekilde yüz yirmi sekiz olur. Bu sorumuzda bize siyah ve beyaz kareler kullanılarak bir süsleme yapılmış. Bu süslemede otuz yedi siyah kare olduğuna göre kaç beyaz kare var demiş. Şimdi arkadaşlar burada örüntüye dikkatli bakmak lazım. Gördüğünüz üzere iki tane siyah, iki tane beyaz. iki tane yukarılamasına siyah, iki tane beyaz. iki siyah, iki beyaz eşit bir şekilde ilerliyorlar aslına bakarsanız. otuz yedi tane demiş. Buradaki tek sayı e şu otuz yedinci olsa bunlar eşit ilerlemiyor muydu? Şuradan bir bıçak atıp kestiğinizi düşünseniz otuz altıya otuz altı ilerler. Dolayısıyla otuz altı tane beyaz kare olur. Bu sorumuzda bize bir lamba, bir direk ve bir duvar verilmiş ve duvardaki iz düşümü sorulmuş. Bir paralel atarız arkadaşlar. Neden? Çünkü H'ı taşıyacağız ve çok rahat bir şekilde işlem yapacağız. Şimdi burası dokuz eksi h. Burası on iki eksi h. Ne olacak? ona beş. Taşıdım hepsini. Paralel bunlar. Thales yapalım. on bölü tamamı on beş. dokuz eksi h bölü on iki eksi h. Sadeleştirelim. iki, üç. İçler dışları yaparsak eğer ne olacak burası arkadaşlar? yirmi yedi eksi üç h eşit olmalıymış. yirmi dört eksi iki h. H buradan çok basit bir şekilde üç düşer. Eşkenar dörtgeni tanımının verildiği sorumuzda eşkenar dörtgenlerden bir halı deseni yapılmış ve bu dörtgenlerin bir kenarın uzunluğunun ne kadar olduğu sorulmuş. Ne demiş? Dörtgenler birbirini ortalar ve dik keser. Ortalar ne demek? Arkadaşlar şu kenarla bu kenar eşit. Bununla da bu birbirine eşit olacak. Bunu kullanacağız, çok işimize yarayacak. Ne yapalım? üç yüz yirmiye bir tane paralel atalım. Attık mı? Bir de yüz yirmiye bir paralel atalım. Bunlar bizim çok işimizi görecek. Tam oturmuş varsayın. Şimdi arkadaşlar üç yüz yirmiye attığım paralelde kenarlar birbirine eşit olacak. Dikkat edin, hepsi eşkenar dörtgenden geçiyor. dörde bölün seksen. Bunun da yarısı kırk mıdır? Bakın buradan bir Pisagor atacağım. Soru küt diye düşecek. yüz yirmi, altmış, otuz, otuz mu bölecek? otuz, kırk, üç, dört, beş, elli çıkacak. Cevabımız elli.